Merhaba arkadaşlar, yeni bir çizgi filmin oyununun videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar geçen üçüncüyü çekmişim. Şimdi dördüncüyü çekiyorum. Çizgi filmin oyununa bir süre ara veriyordum ben ama sıfır olacağız abi. Sıfır bizim efsanevi üyemiz. Komik bir şey söylediğimizde Tabutçu abi şarkımızı hemen söylüyoruz. Çünkü komik şey şarkısı en başta başlıyor. Şey var ya işte. O renkli ekrana. Allah kahretmesin, ben bu oyuna keşke girmeseydim çünkü arabalarda sıkıntı vardı. Arabalarda sıkıntı vardı, hatırlıyorsunuz. Arabalar diye gidiyordu. Keşke girmeseydim. Ay. Neyse, daha bir heyecanlı olacak. Allah gidiyorum. Allah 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 Allah. Yemin ediyorum. Şuradan bir geçtim. Bir geçtim. Ben de bu videolarda çok konuşmuyorum ama çünkü dikkatimi oyuna veriyorum, video çektiğimi unutuyorum. Abi ben şuradan şöyle uçarım. İnşallah araba yamulmaz. Yamulmaz dedik, araba uçtu ya. Bir de şu negatif NASCAR. Negatifmiş burası. Korona değil. <laughs> Negatif korona mı oluyordu, korona değil mi oluyordu? Ha burada niye buna özel şoför yok ki? Altı çok şekil duruyor. Ben altıyı alacağım. Ama burada niye bir sürü araba var? O da mı hiç? Bakalım bu mavi, niye bir sürü araba var lan acaba? Bir dakika, burada 10 tane var değil mi? 2, 4, 6, 8, 10. Tamam, 10 tane varmış. Eksi 6, oha. Ama ben hiç dikkat etmedim lan, eksiymiş.
Abi ben bu oyunda hiç başarılı değil miyim ya? Yemin ederim ben bu oyunda hiç başarılı değil miyim? Bu arada oyunun ismini de merak edenler varsa oyunun ismi şuraya yazayım hemen. Çünkü şimdi edit programlarında çok uzun oluyor. Numberblocks Racing. Evet, oyun siz de Roblox'ta böyle bir oyun aratarak oyunu bulabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmına yazarım zaten. Evet, yanıma bir kız geldi. Oyunu oynayanlar çok az kişi zaten. Ya bunun adı niye derbide? Bir dakika ya, negatif acaba şey miydi? Öf, negatif neydi ya? Korona mıydı? Korona değil miydi? Pozitif galiba koronaydı ya. Tam da hatırlamıyorum. Bu ne? Doğru yıldız. Bir dakika, burada ne yazıyor? Ark G G. Hiçbir şey anlamadım. Siz de ekranı ters çevirerek okuyabilirsiniz. Size biraz zaman tanıyayım da ekranı ters çevirin okuyun. Hatta ben size bir kere daha okuyayım. Ark G G G. Böyle bir şey yazıyor valla. Oyunda kaç kişi var? 2 mi? Ama bayağı kişi varmış. Video zaten kaç dakika oldu ya? Ben hiç bakamıyorum buna. 5 dakika olmuş daha. Oo, 3 kişi. Burada 4 kişi olduk. Ben bineceğim bu arabaya. Hadi kendi karakterimize gidelim bu sefer. Bir değişiklik olsun diyecektim. Arabaya bak ya. Ay bu arabalar niye böyle? Yemin ediyorum hiçbir şey basmadım. Araba kendi kendine uçtu. Abi bu oyun hep böyle kalacaksa bize bunun videosunu çekmeyelim ya. Hayır ya tabii ki. Numberblocks Racing kanalının serisi olması lazım. Bu arada çok uzun önce başladım. İnşallah şu yazıyı da okumuşsunuzdur.
Hatta bir komiklik olsun diye bir tane daha okuyayım mı? Belki ikide bir geri sarıp geri sarıp izlemek istersin. Ha bu tersmiş. Ben de böyle bir adam sanıyordum. Bu tersmiş. Ama ben gene de şöyle bir söyleyeyim. Artık hiç bakmadan tersten böyle söyleyeceğim, ezberledim çünkü. Ark G G G. Bu kadar. Niye öyle diyor ya? Bir dakika. Engellere dikkat et yazıyor da burada abi. Bir şey fark ettim de. Abi neden küçük? Bilmiyorum, bu Roblox'un hep böyle yani. Klasik Roblox bu abi. Her şeyi büyük yazarlar, neyi küçük yazarlar. Numberblocks Racing'in neyisi? Yakında kulaklık gelecek. O kulaklık daha iyi ses verir diye umuyorum. O zaman daha fazla zaman kaybetmeden bu videomuzun da burada sonuna şaka yapıyorum ya. Daha hiç yani racing yapamadık ki biz abi. Güya racing bu adamlarla yarışmamız lazım. Direkt basıp gidiyoruz zaten abi. Oyun da bozulmuş iyice. Ama bu hala Numberblocks Racing çekmeyeceğiz anlamına gelmez. Aga be, eskiden videolar şurada başlıyordum. Şurada shop vardı. Ben buraya dönüyordum. Hangi oyun tahmin edin diye dönüyordum. Sonra burayı gösteriyordum. Şimdi oyun iyice gelişmiş. Bu arada bu ne? 30.000 falan diyor ya. Vallahi hiç de olursa ben bu sefer gitmeyeceğim ya. Oyun da çok kasıyor diyecektim. Uçtu gene araba. Neyse o zaman arkadaşlar bu videomuzda burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşçakalın. Bye bye. Ama video kapanmıyor.